iShowSpeed YouTube üzerinde gelmiş geçmiş en hızlı büyüyen yayıncı olabilir. Şu anda yirmi milyondan fazla aboneye sahip olan iShowSpeed daha üç sene önce on bin abonesi bile yoktu. on sekiz yaşındaki Ohio'lu Speed hızlı bir şekilde YouTube'a ismini kazımayı başardı. Hızlı bir şekilde derken şundan bahsediyorum. Çocuk altı gün içerisinde bir milyon abone kazandı. Yayınlarında sergilediği davranışlarından dolayı biraz toksik bir kitle oluşturan Speed'in hayranları onu biraz sinirlendiriyor gibi. Neyse, yayıncı olmak da bu değil mi zaten? Hiç tanımadığınız insanlarla dolu bir topluluğu eğlendirmek. Bazen kötü bir şey, bazen ise çok güzel. Speed'in yaptığı şeylerin anormalliği çok açık. Ama bunların gerçek mi yoksa sadece bir rol mü olduğunu bilmek biraz imkansız. Speed YouTube kanalını iki bin on yedinin sonlarında açtı. İlk başlarda N B A ve Fortnite videoları atıyordu. Bir yıl sonra Fortnite oynarken canlı yayınlar açmaya başladı. Ama çok yayın açmıyordu. Ta ki Nisan iki bin yirmide tamamen canlı yayın yapmaya karar verene kadar. Bir kamera aldı ve beş izleyicisine N B A iki bin yirmi yayınları yapmaya başladı. Videonun başlarında Speed'in on sekiz yaşında olduğunu söylemiştim. Aslında Speed'in kaç yaşında olduğu uzun bir süre bilinmiyordu. İlk yayın yapmaya başladığında birisi ona kaç yaşında olduğunu sordu ve Speed soruya düzgün bir cevap vermedi. İnsanların internette kaç yaşında olduğunu söylememesi gayet doğal bir durum. Veya küçük çocukların aslında oldukları yaştan daha büyük bir yaş söylemesi de doğal bir durum. Ben bile küçükken Metin ikide on yaşında değil de aslında on beş yaşında olduğumu söylerdim. Sanırdım ki on beş çok büyük bir yaş.
X Kral T R gel kardeşim şuraya.
Bu konunun üzerinde bu kadar durmamın sebebi Speed iki bin yirmi birde Adin Ross ve Kai Cenat'la birlikte Discord üzerinden kızlarla konuşuyorlardı. Ve Speed şansını arttırmak için kızlara on dokuz yaşında olduğunu söylüyordu. Yani açıkçası yalan söylüyordu. Çünkü Speed aslında on altı yaşındaydı. Çoğu kişi bunun sadece eğlence için yapıldığını söylese de o dönemlerde herkes onun on dokuz yaşında olduğuna inanmıştı. Yaşını hallettiğimize göre biraz geri dönelim. Yıl iki bin yirmi. on beş yaşındaki komik ve eğlenceli N B A iki bin yirmi yayınları yapan Speed bazen birazcık sinirlenebiliyordu. Kendisinden çok da büyük olmayan yayıncılarla birlikte oynayıp onlardan birkaç izleyici aldı.
My son, ishowspeed, the first son that I have played with.
Şimdi N B A iki bin yirmi oyununu bilmiyorsanız kısaca özet geçeyim. Bildiğimiz basket oyunu diyorsanız biraz yanılıyorsunuz. Çünkü insanlar bu oyunu o kadar fazla ciddiye alıyorlar ki toksiklik maksimum seviye. Ve bu oyunda kaybeden taraf genelde mikrofona bağırmaya başlayıp aklınıza gelmeyecek şeyler söylüyor. Umarım Speed kaybedip sinirlenmez.
Bir reset alıyor. Bütün herkesi kesiyor. Çocuğu.
iki bin yirminin yazında kitlesini büyütmeye çalışan Speed ortalama yirmi izleyiciyle elinde sonunda bin aboneye ulaşabilmişti. Speed takipçilerini çok seviyordu. Ancak bazı insanlar gelip ona kötü şeyler yazınca ve onunla iddiaya girince kendini kaybedebiliyordu. İşte tam bu sıralarda Speed bir taktik buldu. Zaten her gün iki saat yayın yapıyordu ve artık yayınlarından aldığı beş on dakikalık komik klipleri video halinde YouTube'a atacaktı. Bu onun yavaştan patlamasına hazırlık sağladı ve Speed bunun farkındaydı. Bu kliplerde geçen şeyler Speed'in sinirden kendini kaybettiği ve buna sebep olan anlardan ibaretti sadece. Ancak insanların ondan istediği de tam da buydu. Kanalının ve bir bakıma kişiliğinin yavaş yavaş bir parçası olmaya başlayan bu sinirlenmeler artık insanların onu izlemesi için bir sebepti. Aylarca her gün video atan Speed yavaştan tepkileri üzerine çekmeye başlamıştı. Ve YouTube'un onu on iki yaşında sanıp banlamasının ardından Speed şu konuya açıklık getirelim dediği videoya attı. Bu videonun önemli olmasının sebebi bu video Speed'in neden ban yediğini açıkladığı videoların ilkiydi.
N B A iki bin yirmi bir çıkmıştı ve insanlar bu oyundan nefret ediyorlardı. Oyunun en ünlü yayıncıları ve Adin Ross başka oyunlar oynamaya başlamıştı ve insanlar N B A iki bin yirmi bir yayınları yapan birisini arıyordu. iki bin yirmi birin başlarında işler yolunda gidiyordu ve Speed pozitif ve mutlu bir şekilde yayınlar yapıyordu. Bir yandan da yayınlarında sinirlendiği anları paylaştığı klipler daha da ilgi almaya başlamıştı ki bir kez daha ban yiyene kadar. Bu video o ana kadar en fazla izlenen videosu olmuştu ve bir önceki banında olduğu gibi sonraki gün yine yayın açmıştı. iki bin yirmi birin ilk yarısında korku oyunları ve Fortnite yayınları yapsa da çoğu zaman düzenli bir şekilde N B A iki bin yirmi bir yayınları yapıyordu. Ama Speed'in bugünlerde bile hala yaşadığı DDoS saldırıları bu zamanlar başladı. Bu DDoS saldırılarının nasıl gerçekleştiği hala tam bilinmese de bu ya Speed'in nerede yaşadığını bilen birisi tarafından ya da bir şekilde I P'sini öğrenen birisi tarafından yapılıyor. DDoS saldırılarından sonra Speed'in interneti yavaşlıyor ve yayın yapamaz hale geliyor. Bu her yaşandığında ise Speed bir konuya açıklık getirelim videosu yayınlıyor. Bu saldırıları yapan insanlara durmaları için yalvarıyordu ve bu zamanlar cidden yaşadığı trolleri kaldıramıyor gibi gözüküyordu. Ya da öyle miydi? Ya bunların hepsi Speed tarafından planlandıysa zaten ilginin üzerinde olduğunu ve insanların onun kızmasını istediğini biliyordu. Her sinirlendiğinde ise DDoS saldırıları gerçekleşiyor ve Speed yüz binlerce izlenen konuya açıklık videosunu paylaşıyordu. Speed bu trollere o kadar fazla karşılık vermeye başlamıştı ki duş aldığının kanıtı olarak bu videoyu ve gerçek adının kanıtı olarak bu videoyu paylaştı. Madem bu kadar takıyorsun o zaman bırak bu yayıncılık işlerini diyor olabilirsiniz. Ama aslında Speed bizi trollüyorsa izleyicilerin ona empati duyduğunu ya da sadece onun delirmesini görmek istediğinin farkında. Onu sinirlendirmek için atıldığı çok belli olan bir yoruma aşırı sinirlenip bu videoyu paylaşıyor ve milyonlarca izlenme alıyor. Fakat bir sonraki gün hiçbir şey yokmuş gibi bir önceki gün yaşananları unutmuş bir şekilde yayın açıyor. Sonra yine aynı şeyler yaşanıyor ve bu döngü devam ediyor. İşte Speed bu tarz şeylere cidden sinirleniyor mu yoksa sadece çok zeki bir şekilde rol mü yapıyor henüz bilmiyoruz. Örneğin bu yayında çok fazla kötü yorum aldığından aşırı sinirlenip yanlışlıkla babasının aldığı ceketi yırtıyor. Bu yayını izlerseniz bunların hiçbiri rol gibi gözükmüyor. Yine de Speed yüzde yüz masum birisi değil. Sonuçta bütün suçun izleyicilerde olduğunu söylemek doğru olmaz. Çünkü izleyiciler çoğu zaman yayıncıda gördükleri şeyleri yaparlar. Bu tarz toksik bir izleyici kitlesi oluşturmanın kötü yanı, siz ne zaman eğlenceli bir yayın yapmak isteseniz gelip sizi sinirlendirmek için ellerinden geleni yaparlar. Sonuçta o insanlar sizi kendileri gibi, yani toksik birisi olarak tanıdı. Speed daha fazla izlenmek için canlı yayınlarda aşırı sinirlenen ne ilk ne de tek yayıncı. Sonuçta oyun oynarken hepimiz zaman zaman sinirlendiğimiz için canlı yayınlarda da bununla karşılaşmak şaşırtıcı değil. Türk yayıncılarda da gördük tabii bunları. Oxy, Levo,
Bir reset alıyor. Bütün herkesi kesiyor. Çocuğu.
Heumrate ve niceleri. Neyse, iki bin yirmi birin ortalarına doğru gelirken düzenli yayınlar yapmaya devam etti. Yaklaşık elli bin abonesi vardı ve ortalama bin izleyiciye sahipti. İzleyicileri yayınlarından klipler alarak TikTok'ta paylaşmaya başladı ve bir sürü sayfa on binlerce takipçiye ulaştı. Adin Ross'un da bu dönemlerde büyümesiyle Speed ve Adin bu tarz mizah anlayışına sahip insanların hepsini kendilerine çekiyordu. Ama Speed'i diğer yayıncılardan ayıran bir özelliği vardı: havlamak.
TikTok'ta en popüler olan videoları hep Speed'in havlamasıyla alakalıydı. Bu Speed'e yüz binlerce yeni izleyici getirdi ki Speed iki ay içerisinde elli bin aboneden üç yüz bin aboneye fırladı. Haziran'da canlı yayın yaparken ekrana abone sayacını koymaya başladı. Çünkü çok hızlı büyüyordu. yirmi iki Haziran'da canlı yayında dört yüz bin abone olmayı beklerken Speed'i sinirlendirmek için herkes aniden abonelikten çıkmaya başladı. Ve Speed sinirlendi. Aynı şey iki gün sonra beş yüz bin aboneye ulaşırken yaşandı. İnsanlar abonelikten çıktı. Speed de sinirlendi. üç gün sonra altı yüz bin. Bir sonraki gün ise yedi yüz bin. Uyuyup uyandığında sekiz yüz bin aboneye ulaştığını gördü. Yine aynı gün içerisinde bir milyon aboneye ulaştı. Speed yirmi dört saat içerisinde üç yüz bin abone kazanmıştı ve daha bunun heyecanını yaşamadan sonraki gün bir buçuk milyon aboneye ulaştı. Speed kesinlikle çok fazla emek verdi. Ama böyle bir izleyici kitlesi yakalamak biraz da şans denilebilir. Temmuz ortalarında iki ve artık yayınlarından aldığı beş on dakikalık komik klipleri video halinde YouTube'a atacaktı. Bu onun yavaştan patlamasına hazırlık sağladı ve Speed bunun farkındaydı. Trollemeye ya da çoğu izleyicisinin istediği kızlarla canlı yayınlar yapmaya başladı. Kızlarla yaptığı yayınlarda o kadar kötü şeyler söyledi ki bu onu daha da popüler yaptı.
Can I hit?
Artık iki bin yirmi birin sonlarına doğru geldiğimizde Speed üç milyon aboneye yaklaşıyordu. Bir yandan dinlenmesi oldukça zevkli olan şarkılar çıkartmaya başladı. Müzik kariyerini ne kadar ciddiye alıyor bilmiyoruz ama bir zamanlar ayda bir ya da iki kez şarkı paylaşacak kadar önemsediği kesin. on üç Aralık iki bin yirmi birde Adin Ross ile canlı yayında bir kız ile buluşma düzenlemişlerdi ve yayın şöyle ilerledi.
Who's gonna stop me?
I will.
If we the last two people on earth, who gonna stop me?
Bu yayının ardından Speed çok fazla kötü tepki aldı. Hayranları onu ne kadar desteklese de Twitter onu batırmak için elinden geleni yapıyordu. on altı yaşında olduğundan bir şekilde paçayı sıyıran Speed bir sonraki gün Twitch'ten banlandı. Sonraki gün buna sadece görüşürüz diye tweet atarak YouTube'da canlı yayınlar yapmaya devam etti. Bu tarz olaylar şansına Speed'in kariyerini etkilememişti ve iki bin yirmi ikide hızla büyümeye devam ediyordu. altı Nisan iki bin yirmi ikide Valorant oynarken takımı ile bir tartışmaya giren Speed bir kız sesi duyunca şunlar yaşanıyor.
Get female talking to me. Get off the fucking game and do your husband dishes, bitch. Shut up.
Jake Lucky News adındaki bir kanal tarafından Speed'e cinsiyetçi dediği tweet'i attıktan sonra Sara Dadafshar adlı Riot çalışanı Speed'i bütün Riot oyunlarından süresiz bir şekilde banladı. Speed daha sonra yaptıkları için özür diledi. Ancak insanlar çoktan ikiye bölünmüştü. Kimileri Speed'i destekliyordu, kimileri ise ondan nefret ediyordu. sekiz Ağustos iki bin yirmi ikide hala sebebini bilmediğimiz bir şekilde Speed tutuklandı. SWAT ekiplerinin evine gelmesinin ardından bir arkadaşına canlı yayın açmasını söyleyen Speed şöyle görüntülendi. Ama kısa bir sürenin ardından polisler tarafından yayın kapatıldı. Kimileri bunu hayranlarının yaptığını söylüyor ama ne kadar doğru bilmesek de Speed bir önceki gün canlı yayında PlayStation dördünü yaktı ve bu yüzden tutuklandı. Ardından Adin Ross kefaletini ödeyip Speed'i hapisten çıkardı. Speed bunları anlattıktan sonra hiçbir şey yokmuş gibi yayınlara devam etti. iki bin yirmi ikide başka olaylara karışmadan hızla büyüyen Speed, iki bin yirmi birin sonunda üç milyon abone olmasına rağmen iki bin yirmi ikinin sonunda on beş milyon aboneye ulaştı. iki bin yirmi ikide izleyicilerinin gönderdiği videolar ile futbol ile tanışıp çok ilgi duyan Speed, bir oyuncuya olan sevgisi çok fazlaydı. Ronaldo.
Yayınlarında diye bağırıp duran, Messi'nin adını duyduğunda havlamaya başlayan, Ronaldo'yu görünce sevinçten uçan birisine dönmüştü. Ronaldo'yu görmek için iki bin yirmi iki Dünya Kupası maçlarını izlemeye giden, Türkiye sokaklarında insanlarla tanışıp hayvanları besleyip gezen Speed, Ronaldo ile tanışma şansı elde edemedi. Portekiz Dünya Kupası'ndan elendiğinde Messi'ye karşı olan Fransa'yı destekledi. Ancak Fransa'da kazanamadı. iki bin yirmi üçte Ronaldo ile tanışamadığı için biraz üzgün giren Speed'i ileride bazı şeyler bekliyordu. iki bin yirmi üçün başlarında oldukça iyi ilerleyen bir kariyeri vardı. Yalnız on dokuz milyon aboneye ulaştıktan iki hafta sonra bir canlı yayında bu olay yaşanana kadar Speed hastanede ölümden döndüğünü söylediği günün ardında, yani on altı Ağustos'ta Five Nights at Freddy's oynamak için yayın açtı. Oyun oynarken oyundaki Chica karakteri tarafından korkutulduktan sonra karaktere cinsel bir bağ duyan Speed şu hareketleri yaptı. Yayında çavuşu gösterdikten sonra hızla yayın kaydını silen Speed, Twitter, TikTok, Instagram, YouTube yani bütün platformlarda patladı ve herkes onunla ya dalga geçti ya da ona kızdı. Bu olayın yaşanmasından bir gün sonra YouTube ekibi Speed yayını hemen sildiği için bir ceza almayacağını açıkladı. Bence kesinlikle bir ceza alması gerekiyordu. Çünkü Speed artık on sekiz yaşını aşmış bir yetişkin ve izleyici kitlesi hala çok küçük. Bu olaydan sonra Speed'in ismi ishowspeed değil ishowmeat olmuştu. Yani çavuşu gösteririm. Speed bir şekilde başka büyük bir olayı daha atlattı. Ha şunu da unutmamak lazım. En büyük hayali olan Ronaldo ile de tanıştılar. Speed'in bu kadar olay arasında hiçbir zarar görmeden çıkması hala çok şaşırtıcı. Ona tabii ki en iyi şeyleri dilerim ama bu tarz şeyler yapmaya devam ederse sonu çok iyi bitmez. Çünkü hayranlarına, hayvanlara ve çevresindeki insanlara çok fazla yardım ediyor. Speed belki de müzik kariyerine devam etmeli. Tabii ki de sözlerinde kötü şeyler demeden. Neyse bizim eleman da bu işte. Böylece diyebiliriz ki ishowspeed yani Darren Watkins Junior aslında yayınlarda sinir krizleri geçiren, şekilden şekile girip garip hareketler sergileyen ancak bu hareketlerin rol mü yoksa gerçek mi olduğunu bilmediğimiz bir kişidir.
God is good. God is great. God is good.